Gençler merhabalar, ben kimya öğretmeniniz Mustafa Sonsöz. Sizleri çok özledim. Ee, yüz yüze gelemesek de YouTube kanalı üzerinden sizlerle birlikte olmak istedim ve başladığımız işi bitirmek istiyorum. Ee, bu kanalımızda hem size kimya konularını anlatacağım hem de dersimiz hakkında gerekli yönlendirmeleri ve rehberliği yapmaya çalışacağım. Okulda kimyasal türler arası etkileşimi, yani üçüncü üniteyi bitirmiştik. Fakat önemli bir ünite olduğu için tekrar baştan anlatmayı istedim. Siz de yazdığımız notları güzelce defterlerinize alın. Bunlar mutlaka bilinmesi gereken bilgiler. Bunları öğrenin ve size çözmeniz gereken kitabınızdaki sayfa numaralarını da vereceğim. Oradaki soruları dikkatlice çözeceksiniz. Hafta içi online bir dersimiz olacak. Daha sonra da bir hafta sonra da anlattığımız konuyla ilgili size online sınav yapacağım. Gerekli e, gerekli bilgilendirmeleri ben yer yer size bildireceğim. Konumuz ne dedik? Kimyasal türler arası etkileşimler. Kimyasal türler arkadaşlar üçe ayrılıyor. Atom, molekül, iyon. Atom bir elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren kimyasal türdür. Molekül, aynı veya farklı atomların birbiriyle etkileşmesi sonucunda oluşan kimyasal türdür. Aynı atomlar da birbirine bağlanabilir, farklı atomlar da birbirine bağlanabilir. İyon, atom veya molekülün yüklü haline denir. Örneklerde görüyorsunuz. Üstünde yük varsa iyon diyeceğiz. Tek başına sembolse atom diyeceğiz. Birden fazla atom yan yana gelmişse, birbirine bağlanmışsa molekül diyeceğiz. Atom, molekül, iyon arasında etkileşimler meydana geliyor. Bu etkileşimler gücüne ve bağlanan türe göre sınıflandırılıyor. Türler arasındaki etkileşimleri biz iki gruba ayırıyoruz. Güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimlerin diğer adı kimyasal bağdır. Atomları veya iyonları birbirine bağlar. Molekülün içindeki bağlardır. Maddenin kimyasal özelliklerini belirler. Üçe ayrılır: iyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ. Genellikle kırk kilojül bölü molden fazla enerji değişimi vardır. Zayıf etkileşim nedir? Zayıf etkileşim fiziksel bağdır. Molekülleri birbirine bağlar. Molekül arası bağlardır. Maddenin fiziksel özelliklerini belirler. Maddenin yoğun fazında etkilidir. Yoğun faz deyince aklımıza maddenin katı ve sıvı hali gelmelidir. Zayıf etkileşimler ikiye ayrılıyor. Van der Waals ve hidrojen bağı. Genellikle kırk kilojülden az enerji değişimi vardır. Şimdi burada mutlaka bilmemiz gereken bilgileri yazdım ben size. Bu altı maddeyi de çok iyi bileceğiz. Yani güçlü etkileşimlere kimyasal bağ, zayıf etkileşimlere fiziksel bağ diyor. İkinci madde, atomları ve iyonları birbirine bağlıyorsa güçlü, molekülleri birbirine bağlıyorsa zayıf.
Aşağıda bir uyarımız var. Ne dedik? Güçlü etkileşimler genellikle kırk kilojülden fazla enerji değişimi gösterir. Fakat sadece enerjiye bakarak olayı güçlü veya zayıf diye tanımlayamayız. Madde kimlik değiştirmişse güçlü etkileşim, hal değiştirmişse zayıf etkileşimler etkilidir diyoruz. Arkadaşlar bu anlattığımız yani kimyasal türler ve türler arasındaki etkileşimlerin özellikleriyle ilgili test kitabınızda sayfa elli birde on beşinci testi çözmenizi istiyorum. Sayfa elli birde on beşinci testi çözmenizi istiyorum. Evet, güçlü ve zayıf etkileşimleri anlatabilmek için Lewis nokta yapısını bilmemiz gerekiyor. Lewis nokta yapısı nedir? Bir elementin değerlik elektronlarının sembol üzerine noktalarla gösterilmesidir. Noktalar sembol üzerine önce birer birer dört bir yana dağıtılacak. Dörtten fazla elektron varsa bu noktalar çiftli hale getirilecek. Örneklerimiz var. Bor elementinin atom numarası beş, iki, üç. Son katmanda üç elektron var. Sembol yazıyoruz. Sembol üzerine üç nokta bıraktık. Karbon elementi altı numara iki, dört. bir, iki, üç, dört. Önce elektronlar birer birer dağıtılır. dört bir yana. Klor elementi iki, sekiz, yedi. bir, iki, üç, dört. dört bir yana dağıttıktan sonra beş, altı, yedi. Fosfor elementi on beş. iki, sekiz, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Helyum elementine geliyoruz. iki. iki değerlik elektronu var. Fakat ben helyumun noktalarını tekli dağıtmadım. Sebebine gelince tekli elektronun bir anlamı var. Tekli elektronlar bağ elektronudur. Bağda kullanılır. Bir elementin üzerinde kaç tane tekli elektron varsa o kadar bağ yapar. Örneğin bor elementi kaç bağ yapar denildiğinde sayıyorum. bir, iki, üç tane tekli elektronu var. üç bağ yapar. Klor elementi kaç bağ yapar? Bakıyorum sadece tekli elektronu bir tane. O zaman bir bağ yapar. Helyum kaç bağ yapar? Hepiniz biliyorsunuz ki helyum bir soy gazdır. Kararlı haldedir. Bağ yapmak istemez. Biz tekli gösterseydik helyumun da iki bağ yaptığı anlaşılacaktı. Bu nedenle iki noktasını üst üste bıraktık. Peki tekli elektronları anladık. Tekli elektronlar bağ yapımında kullanılıyor. Peki çiftli elektronlar nerede kullanılıyor? Çiftli elektron bağ yapmaz. Bunlara ortaklanmamış elektron çifti denir. Daha sonra göreceğiz. Moleküller birbirine bağlamada kullanılacaktır. İyonların Lewis elektron nokta yapısı nasıl oluyormuş? Bir de ona bakalım. Atomlarınkini öğrendik. Demek ki atomun son katmanında kaç elektron varsa noktalarla sembol üzerinde gösteriyoruz. İyon neydi? İyon atomun elektron almış ya da vermiş haliydi. Metaller bağ yaparken devamlı son katmandaki elektronlarını verirler. Bu nedenle metal üzerinden nokta kalmaz. Son katmandaki tüm elektronlarını veriyorlar. Elektron kalmadığı için üzerine sadece verdiği elektron sayısı kadar yük yazılır. Örneğin sodyum on bir numara.
iki, sekiz, bir. Sodyum artı bir, bir elektronunu verecek. Son katmandaki elektronu verdi. Son katmanda artık elektron kalmadı. Üstüne koyacak noktamız yok. Üzerine sadece verdiği elektron sayısı kadar artı yük yazdık. Ametallerde ametaller iyonları, ametal, ametal iyonları elektron alırlar. Aldığı elektron sayısı kadar nokta ekleyeceğiz. Köşeli parantezi alıp sağ üst köşeye aldığı elektron kadar eksi yük yazılır. Örneğin oksijen sekiz numara. Elektron dağılımı iki, altı. Son katmanda altı elektronu var. Oksijen eksi iki yüklü hale geldiği zaman iki elektron almış demektir. Aldığı elektronları son katmana ekliyoruz. altı idi son katmanda. iki tane de aldı. sekiz oldu. Son katmandaki elektronları noktalarla gösterdik. Köşeli parantezi aldık. Aldığı elektron sayısı kadar eksi iki yük yazdık. Lewis nokta yapısını öğrendik. Hem atomların hem de iyonların nasıl Lewis yapısı yazacağımızı artık öğrendik. Şimdi güçlü etkileşimlerin oluşumunu Lewis ile gösterebiliriz. İyonik bağdan başlıyoruz. Güçlü etkileşimlerin birincisi iyonik bağ. Sodyum klorür oluşumunu Lewis ile göstereceğiz. Sodyum on bir numara, klor on yedi numara. Sodyum elektron dağılımı yaptığımızda iki, sekiz, bir. Son katmanda bir elektron var, bir nokta koydum. Klor on yedi numara, iki, sekiz, yedi. yedi elektron yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tepkimeye girecekler. Metaller her zaman elektron verir. Verince sodyum üzerinde hiç elektron kalmadı. Bir tane elektron verdiği için yükü artı bir. Klorun yedi elektronu vardı. Bir tane de sodyumdan aldı. sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Köşeli parantezi alıyorum. Bir tane aldığı için yükü eksi bir. Aralarında artı eksi elektrostatik çekim kuvvetiyle birbirine bağlanıyorlar. Sodyum klorür iyonunu oluşturuyorlar. Evet gençler, şimdi magnezyum florürün Lewis nokta yapısını gösterelim. Magnezyumun atom numarası on iki. on iki, iki, sekiz, iki. iki nokta bırakacağım. bir, iki attım. Florun atom numarası dokuz, iki, yedi. yedi noktasını bıraktım. Magnezyum elementine iki tane flor bağlanacak. Magnezyum merkez atom ortaya atıyorum. iki tane flor bağlanacak. Bir sağına, bir soluna. Magnezyum her bir flor atomuna bir elektronunu verecek. Verince magnezyum üzerinde hiçbir elektron kalmadı. Yükü artı iki. Flor yedi tane elektronu vardı. Bir tane de magnezyumdan aldı. sekiz oldu. Köşeli parantezi alıyoruz. Yükünü yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Köşeli parantez eksi. Artı ve eksi yüklü iyon oluştu. Elektrostatik çekimle birbirine bağlandılar. Magnezyum florür bileşiği oluştu. Burada da bir alüminyuma üç tane flor bağlanmış.
Merkez atom alüminyum ortaya aldım. Florlar bir sağa bir sola bir tane de üste attım. üç elektronun her birini bir flora verecek. Üzerine hiç elektron kalmayacak. Artı üç oldu. Flor yedi taneydi. sekiz oldu. Köşeli parantez alıyoruz. Üstüne yükünü yazıyoruz. sekiz eksi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üstüne yükünü attık. Evet, güçlü çekim kuvveti oluşuyor. Elektrostatik çekim kuvveti birbirine bağlanıyor. Alüminyum, florür. İşte gördüğünüz iyonlar arasındaki güçlü çekim kuvveti. İyonik bağ. Metal ile ametal arasında oluştu. İyonik bağ diyoruz. İyonik bağlı bileşiklerin özellikleri. Bunlar mutlaka bilinmeli. En küçük birimine hücre denir. Kristal ağ örgüsü oluştururlar. Katı halde elektriği iletmezler. Sıvı halleri ve sulu çözeltileri elektriği iletir. Oda koşullarında hepsi katı halde bulunurlar. Sert ve kırılgandırlar. İyonik bileşiklerin genel adı tuzdur. Bu da aynısı yazılmış. İyonik bağın sağlamlığı. İyonik bağın sağlamlığı yükle doğru, çapla ters orantılıdır. Önce yükü kontrol edeceğiz. Yükü büyük olanın bağı daha sağlamdır. Mesela örnek ikiye bakalım. Potasyum klorür, magnezyum oksit. Bunları bilecektik. Potasyum bir A grubunda artı bir alır. Magnezyum iki A grubunda artı iki alır. Yükle doğru. Öyleyse magnezyumun yükü artı iki, potasyumun artı bir, magnezyumun bağı daha sağlamdır. Geldik diğer örneğimize. Sodyum florür ve sodyum klorür. Sodyum da artı bir. İkisinde de sodyum var. Anyonları da aynen. Yükleri aynı. O zaman neye bakacağız? Çapla ters orantılı. Yani çap arttıkça bağın sağlamlığı azalıyor. Veya çapı küçük olanın bağı daha sağlamdır. Flor, klor, brom biliyorsunuz iyot diye gidiyor. Grupta çapı en küçük olan flor, çapı küçük olanın bağı daha sağlam oluyordu. Sodyum florürdeki iyonik bağ NaCl'deki iyonik bağdan daha güçlüdür diyoruz. İyonik bileşiklerin formüllerinin yazılması. Kuralımız önce artı yüklü iyon, sonra eksi yüklü iyon yazılır. Yükler arasında sadeleştirme varsa yapılır. İşaretler alınmadan yükler çaprazlanır. Bir varsa yazılmaz. Kök iyona gelen sayılar kök parantezi alındıktan sonra yazılır. Bunlar için birer örnek gösterelim. Sodyum artı bir iyonu ile oksijen eksi iki iyonu yapacağı bileşiğin formülünü yazalım. Ne dedik? Sadeleştirme var mı? Yok. O zaman yükleri direkt çaprazlayacağız. Buraya iki gelecek. Oksijen altına bir gelecek. bir yazılmaz. Öyleyse formülümüz Na iki O oldu. İkinci örneğimize bakıyoruz. Önce artı yük sonra eksi yük yazılır. Sadeleşme varsa yapılır. Sadeleşme var. İkisinde de bir bir kaldı. Yükler aynıysa yan yana yazılır. Buraya bakıyoruz. üç, bir. Buraya bir gelecek. O H bir kök iyondur. Kök iyona gelen sayı kök paranteze alındıktan sonra yazılmalıdır. Burada çok hata yapıyor öğrencilerimiz. Dikkatli olun. Evet. İyonik bileşiklerin suda çözünme denklemlerini nasıl yazacağız? Bir iyonik bileşik suda çözündüğünde bileşikteki atom sayısı kadar iyon verir. Öncelikle bunu bileceğiz. Mesela kalsiyum klorür bileşiğinde kaç atom var? Bir kalsiyum, iki tane de klor atomu var. Toplam üç atom var. O zaman üç iyon verecek. Yazarken buna dikkat edin. Kalsiyum klorür suya attık. Buradan parçalanıyor. Bir tane kalsiyum önünde sayı yazılmamışsa birdir. İki tane de klor verecek. Yükleri nasıl bulacağız? E, demiştik bunlar ezbere bilin. Kalsiyum iki A grubundadır. Artı iki alır. Klor da yedi A grubunda eksi bir alır. Burada dikkat edeceğiniz şey yükler doğru mu acaba yanlış mı? Sağlamasını nasıl yapacağız? Yüklerin toplamı sıfır olacak. Bir bileşikteki toplam yükleri, e, yüklerin toplamı sıfırdır. Bir tane kalsiyum var. bir çarpı iki. Burası ne yaptı? iki. Artı iki. Buraya bakıyoruz. iki çarpı eksi bir. Eksi iki. Toplam yük sıfır. O zaman bu yükler doğru yazılmış. Alüminyum hidroksit bileşiğine bakıyoruz. Buradan parçalanacak. Bir tane alüminyum, üç tane de O H verecek. Bir tane alüminyum, üç tane de O H. Yükleri tanıyacaksınız. Alüminyum artı üç yüklüdür. üç A grubunda. Hidroksit de eksi birdir. Sağlamasını yapın. Burası ne yapıyor? Artı üç yapıyor. Kökten de eksi üç geldi. Toplam sıfırdır. Doğru. İyonik bileşiklerde atomlar arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik karakter artar. İyonik karakter de size sorulur arkadaşlar. İki iyonik bileşiğin karakterini karşılaştırınız deriniz. Neye bakacağız? Atomlar arasındaki elektronegatiflik farkını. Biz elektronegatiflikte ne dedik? En elektronegatif grup yedi A. yedi A'da elektronegatiflik en fazla. bir A'da da elektropozitiflik en fazla. Yani yedi A'ya yaklaştıkça negatiflik artar. bir A'ya yaklaştıkça da pozitiflik artar. İki atom arasındaki negatiflik farkına bakacağız. N A C L ile magnezyum klorürün iyonik karakterini karşılaştırın demiş. N A C L buraya alayım. Sodyum bir A grubunda, klor yedi A grubunda. Bununla magnezyum klorürün iyonik karakterini, bu iki bileşiğin iyonik karakterini karşılaştıracağız. Magnezyum iki A grubunda, klor yedi A grubunda. Buradaki negatiflik farkı beş. Buradaki negatiflik farkı altı. Negatiflik farkı arttıkça iyonik karakter artar. O zaman N A C L'nin iyonik karakteri magnezyum klorun iyonik karakterinden fazladır diyoruz.